Ay sonu geldiğinde cüzdanınız hafifliyor, maaşınız nereye gitti anlamıyorsanız yalnız değilsiniz. Milyonlarca insan aynı kaygıyı yaşıyor. Önemli olan bu durumu kabullenmek değil, değiştirmek için harekete geçmek. Doğru araçlarla para yönetimi öğrenilebilir. Bu rehberde ay sonu stresini azaltacak pratik ve uygulanabilir yöntemler bulacaksınız. Finansal okuryazarlık, huzurlu bir yaşam ve hayallerinize ulaşmak için gereklidir. Şimdi, paranızın kontrolünü ele almak için ilk adımı atalım. Hazırsanız başlayalım. Maaşınızı alıp ay sonunda nereye gittiğini anlamıyorsanız, ilk adım harcamalarınızı not etmek. Bir ay boyunca elinize geçen ve çıkan her kuruşu yazın. Küçük harcamalar büyük fark yaratır. Onları da kaydedin. Not defteri veya telefonunuz yeterli. Ay sonunda harcamalarınızı kategorilere ayırın. Kira, market, ulaşım, eğlence. Hangi alanda fazla harcadığınızı görün. Bu farkındalık, değişimin anahtarıdır. Artık, param yetmiyor demek yerine, nerede azaltabilirim diyeceksiniz. Sadece bir ay deneyin, etkisini göreceksiniz. Unutmayın, ölçemediğinizi yönetemezsiniz. Harcamalarınızı öğrendiniz, şimdi sırada paranızı yönlendirmek var. 50-30-20 kuralı. Gelirin %50'si ihtiyaçlara, %30'u isteklere, %20'si birikim ve borç ödemeye. İhtiyaçlar: kira, fatura, temel gıda, ulaşım. Eğer bu kalemler %50'yi aşıyorsa, yaşam standartlarınızı gözden geçirin. İstekler: dışarıda yemek, eğlence, tatil. Bu harcamalar %30'u geçmemeli. Birikim ve borç. Önce acil durum fonu, sonra borç kapama ve uzun vadeli hedefler. Maaş gelirinizin %20'sini kenara ayırmak, finansal sağlığınız için en iyi adım. Bu yöntem paranızı bilinçli yönetmenizi sağlar. Basit, etkili ve sürdürülebilir. Market harcamaları bütçenizi zorlayabilir ama birkaç basit kuralla kontrol sizde. Markete aç gitmeyin. Açken gereksiz alışveriş artar. Alışveriş listesi yapın ve sadece listedekileri alın. Market markalı ürünleri deneyin. Çoğu zaman aynı kaliteyi daha ucuza bulursunuz. İndirimleri takip edin ama sadece ihtiyacınız olan ürünlerde. Haftalık veya 2 haftada bir toplu alışveriş yapın, sık gitmekten kaçının. Mevsiminde meyve sebze alın, hem sağlıklı hem ekonomik. Plansız alışveriş, plansız harcamanın kapısıdır. Bu alışkanlıklarla market faturanızda gözle görülür bir azalma olacak. Kontrol sizde, market arabası artık dostunuz.
Sadece harcamaları kısmak yetmez, geliri artırmak da önemli. Hobilerinizi ve yeteneklerinizi ek gelire dönüştürebilirsiniz. El işi ürünleri online satmak, özel ders vermek, çeviri yapmak gibi fırsatlar var. Freelancer platformlarında dijital becerilerinizi değerlendirin. Kullanmadığınız eşyaları ikinci el uygulamalarında satın. Küçük rakamlar bile bütçenize destek olur. Ek gelir, borçları kapatmak ve birikim yapmak için büyük bir avantajdır. Fırsatları değerlendirin, ilk adımı atmaktan çekinmeyin. Kredi kartı doğru kullanılırsa faydalı, yanlış kullanılırsa tehlikelidir. Kredi kartı sizin değil bankanın parasıdır. Faiziyle geri ödersiniz. Sadece asgari tutarı ödemek borcunuzu büyütür. Harcamadan önce buna gerçekten ihtiyacım var mı diye sorun. Borcu borçla kapatmak sorunu büyütür. Borçlarınızı listeleyin, en yüksek faizliden başlayarak kapatın. Limitinizi düşük tutun, gereksiz harcamalardan korunun. Bir veya iki kart yeterli, fazlası kontrolü zorlaştırır. Kredi kartı sizin hizmetkarınız olmalı, efendiniz değil. Akıllıca kullanın. Finansal özgürlüğünüzü koruyun. Bütçe yapmak başlangıçtır. Asıl önemli olan düzenli takip etmektir. Haftada bir para randevusu belirleyin. Harcamalarınızı gözden geçirin. Hangi kategoride fazla harcadınız, nerede tasarruf ettiniz, kontrol edin. Bütçeniz esnek olmalı. Beklenmedik durumlarda ayarlama yapın. Küçük hedefler koyun. Bu ay market harcamasını %10 azaltacağım gibi. Hedefe ulaşınca kendinizi küçük bir ödülle motive edin. Bütçe sizi kısıtlamaz, hedeflerinize ulaştırır. Harcamalarınızı sorgulamak alışkanlık haline geldiğinde para sizin kontrolünüzde olur. Bu disiplin, finansal özgüven ve huzur getirir. Takip, başarının anahtarıdır. Büyük değişim, küçük ve tutarlı adımlarla başlar. Dışarıda kahve almak yerine evde hazırlayın, öğle yemeğinizi evden getirin. Elektrik ve su tasarrufu, bez çanta kullanmak gibi basit alışkanlıklar bütçenize katkı sağlar. Bir fark kumbarası oluşturun. Tasarruf ettiğiniz parayı biriktirin. Ay sonunda biriken parayı görünce motivasyonunuz artacak. Küçük tasarruflar birleşince büyük fark yaratır. Tasarrufu bir oyuna dönüştürün. Her gün yeni yollar bulun. Unutmayın, damlalar göl olur. Küçük adımlar finansal özgürlüğe götürür. Ay sonu kaygısı kaderiniz değil, değiştirilebilir bir durum. Harcamaları takip etmek, bütçe yapmak, akıllı alışveriş ve ek gelir yolları artık elinizde. Para yönetimi herkesin hakkı ve öğrenilebilir bir beceridir. Hatalar olabilir, önemli olan pes etmemek ve yeniden denemek. Finansal güç, daha az stres ve daha fazla özgürlük demektir.
Bugün küçük bir adım atın, harcamanızı not edin, bütçe taslağı hazırlayın, kullanılmayan bir eşyayı satın. Her adım sizi hedefinize yaklaştırır. Kendinize inanın, başarılarınızı kutlayın. Finansal sağlığınız, huzurlu bir yaşamın anahtarıdır. Şimdi harekete geçin, finansal özgürlüğün kapısını aralayın. İşte bu yüzden bizi takipte kalın. Daha fazla finans ipucu sadece bir tık uzağınızda. Abone olmayı unutmayın. Sakın kaçırmayın. O beğeni tuşuna basın ve günlük finans bilgeliği dozunuz için FİNANSIN Dilini takip edin.